TBMM Hakimler ve Savcılar Kurulu'na kaç üye seçer? Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun kaç doğal üyesi vardır? Hakimler ve Savcılar Kurulu Başkanı hangisidir? Hangisi mutlak hak değildir? Edirne-Segedin Antlaşması hangisi döneminde imzalandı? Türk sinema tarihinde ilk kez uluslararası ödül alan film hangisidir? Osmanlı'da yaşanan dini nitelikli ilk isyan hangisidir? İdarenin toplum düzenini korumak için giriştiği faaliyetlere ne denir? Anadolu Türk Siyasi Birliği hangi savaş sonucu bozuldu? Asyaport nerededir? Hangi limanın demiryolu bağlantısı yoktur? Karahanlıların kurucusu kimdir? Hangisi farklı bir jeolojik devirde oluşmuştur?
Saat yönünde dönen tek gezegen hangisidir? Resmi evlendirme memuru önünde yapılmayan evlilik hangisi ile adlandırılır? Hangisi suçun manevi unsurları arasında yer alır? Menemen olayları ardından sıkıyönetim komutanı olan kişi kimdir? Hangisi Yeşilırmak Havza Gelişim Projesi kapsamında değildir? Anayasa Mahkemesi'nin kaç üyesini Cumhurbaşkanı belirler? Hangisi tükenebilir enerji kaynağıdır?